Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Pelinsu. Bugün arkadaşlar e, şey yapacağız. Ne yapacağız? Bil-, bildiğim başka çoğunlukla size göstermiştim. Bazen göstermiştim. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün ne yapacağız? Pelinsu geri döndü ve özlediniz ve Pelinsu'yu tabii saçım değişti. Bugün sizinle arkadaşlar e, şu A T C dövme butonunu nereden kapatırsınız veya e, büyütme ve e, uz-, uzatma şeylerini göstereceğim arkadaşlar bugün. E, ayarlarını göstereceğim bugün. E, bugün onları göstereceğim. Patronuma serisini, Aşığım serisini çok beğenmişsiniz. Patronuma Aşığım serisini sevdiyseniz yorumlara sevdim yazın veya sevmedim de yazabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ayarlara geldiğimizde, Sim City'ye girdiğimizde size bazı insanların bilmediği Next Time diye bir tane şey var arkadaşlar. Next Time dediğimizde burada akşam yapabiliyorsunuz. Akşam yapabiliyorsunuz Next Time'da. Next Time'dan a-, akşam veya gece yapabiliyorsunuz. Sonra, e, burada bir tane şey var. Stop diye bir tane, stop the clock diye bir tane şey var. Stop the clock ise birini dövdüğümüz zaman bakalım ne olacak döve-, dövdüğümüz zaman bir deneyelim. Sen de dene. O olmadı. <laughs> Dur dur olmadı, bir dakika. Bilmiyorum ne olduğunu ama dur bakalım. Dur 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 dur. <laughs> İmdat. <laughs> Yanlış kişiyi dövdüm. Bir dakika, başka birini dövsek olacak mı? Birine zarar olmadı. Olmadı, dur. Yanlış, hiçbir şey, hiçbirisi olmadı. Kusura bakmayın. Durun beyler. Arkadaşlar çıkıp geliyorum. Bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. İnsanlar bana beni dövmeye başladı. Tamam, bu böyle bir şeydir ama onu dövem yapamadım. Acaba şu oluyor mu? Dur, deneyelim. Bir keresinde oluyordu. Bu şey kısmı başka birini dövelim bari. Kendimizi mi dövelim anlamadım ki. Bu kızı dövsek şimdi. Aa, olmadı. Olmadı olmadı. Kusura bakma. Üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Üzgünüm. Ya olmuyor ki. Bir dakika. Çok saçma. Ar- arkadaşlar çok aksilik oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse videomuza devam edelim. Boş verin onları. Şimdi ayarlar kısmında bir tane şeyimiz var burada. Mesela kamerayı ayarlayabiliyorsunuz. Yörüngesi böyle oluyor. Small kamerayla böyle yapabilirsiniz. Sanki dünya dönüyormuş gibi duruyor. Bakın benim de başım döndü. Bunu çıkarttığınız zaman bu normale dönüyor. Arkadaşlar başka bir şey daha göstereyim size.
Eğer e, story yapmak istiyorsanız veya film yapmak istiyorsanız bu kısımdaki yerde Invent Ult diye bir tane kısımdaki şeyi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki kısmı. Burada açık kap açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan yapıyorum filmlerimi genelde. E, yap yapmaz oldum. Çünkü yoruluyorum yazmaktan. Bir fikir gelmiyor aklıma. Acaba Patronum Aşığım serisinde ne olsun arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. E, sekizinci bölümde ne olsun? Bir fikir verirseniz çok minnettar olacağım arkadaşlar. Başka bir film isterseniz yorumlara yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir şey daha göstereceğim. Bu A T C kısmını yok etmek istiyorsanız, kimseyi dövmek istemiyorsanız veya vurmak istemiyorsanız, eğer animasyonlarda hep şey e, e, animasyon yani şu storylerinizde hata yapmamak istiyorsanız bu ayarlardan A T C kısmını nasıl kapatabilirsiniz onu size göstereceğim. Burada smile şey var. Evet. Şuradaki e, hide at butona tıkladığınız zaman oradaki şey gidecektir arkadaşlar. A- açmak isterseniz de buradaki şeyi kap- açıp kapatabilirsiniz. O zaman açılıyor. Arkadaşlar bunu kapatmanın tek yolu burada bir ayar var arkadaşlar. Ee, burası bakış değişiyor. Burası bak, bakın bu bununla bunun ikisini açtığınız zaman insanların içinden girebiliyorsunuz. Şöyle. İnsanların içinden girebiliyorsunuz. O sizi görmüyor. Öyle gibi görüyorum. Görüyorum. Böyle işte arkadaşlar. Böyle bir ayar var. Ayarı var. Başka bir ay- ayarı var mı bilmiyorum ama böyleydi. Onu kapatabilirsiniz oradan. Arkadaşlar başka bir şey daha göstereceğim. Başka ne göstersem bilmiyorum. Başka bildiğim bildiğim tek var mı? Bu arkadaşlar isterseniz yörüngenizi değiştirip yapabilirsiniz. Bu da şey gitmenizi sağlıyor böyle. Bu da bakış açısını değiştiriyor. Buradaki ayarlar da ise bir tane insanın yanına geliyorsunuz. Mesela o size bakmıyor. Böyle bakıyor diyor diyelim. Buradaki Resist Look'ta basarsanız o sana onlar o sana bakmaz. Eğer buna da basarsanız o size bakar. Kim geldiğine bakar. Öyle arkadaşlar. Nep look at the, the camera, kameraya bakıyor bakın arkadaşlar. Bekleyin biz bakayım, biz bakalım sadece. Allah, sanki size bakıyormuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, kamera.
Kamera sanki size bakıyormuş gibi duruyor. Neyse onu. Bu ise e, bir tane şey buraya getiriyoruz. Buraya getiriyoruz bu karakterimizi. Mesela önüne dönmesini istiyorsak önüne dön diyelim. Buradan döndürebilirsiniz. Buradan kamerayı buradan yapabilirsiniz. Böyle yapayım bir dakika. Buradan döndürebilirsiniz. Arkasını döndürebilirsiniz. Arkadaşlar sen, siz onu çok istiyorsunuz ya, yanına gelmesini çok istiyorsunuz. Buraya basarak favori mi'ye tıklı, tıklayın, o kendisi gelir. Ama durdurmak istiyorsanız burada durma işareti var. Bu ne oluyor? Bu da aynı durdurma şeklinde. O sanırım bilmiyorum bunların ne olduğunu ama o kadarcık araştırma yok neyse. Arkadaşlar eğer abone hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil çalını çalmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar başka ne öğret göstersem bilmiyorum ama bu kadar bildiğim var. Ee, arkadaşlar kes, bir tane bazı yorumlarda, bazı insanların yorumlarında şeyler görmüştüm. İşte bu kedi gerçekten lanetli mi bilmiyorum ama gerçekten de lanetli. Ben bugün komik bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce gidip ben bunu komik amaçlı bir şey yapacağım arkadaşlar. Gidelim şuraya. Ee, ne yapacağız buraya? Bakın. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Ninja kıyafeti nerede onu buluyorum. Pek de İngilizcem iyi değil ama. Şimdi arkadaşlar siz iki tane çocuk yapmak istediğiniz zaman yapamıyorsunuz ya. Ben onu size şimdi göstereceğim veya nasıl büyütüldüğünü göstereceğim. Onu direkt ben anlatacağım size. Bir şey öğrenmek istiyorsunuz yorumlara yazın. Onun videosunu yaparım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Yuta, Yuta ve Mio'nun yanına geldik. Mio'cu, Mio'cu, Mio, Mio ile alakalı bir şey yapacağım. Elinize alın bunu. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Ee, bu ayarlar ise içine, içinden girebiliyorsunuz. Tabi burayı kapatırsanız böyle. Burayı geri almak istiyoruz böyle arkadaşlar. Şimdi buradaki klon, klon kısmına tıklıyorsunuz. Klon kısmından karakteri almak istiyorsunuz. Mesela birazcık komik olacak biraz sonra. Evet. <laughs> Çok komik bir şey yapacağım. O kadar komik olacak ki bir tane daha alalım. Yuto'ya kardeş olsun. Bir sürü kardeş olsun. Tamam. İki tane karakter aldım. Arkadaşlar böyle çoğaltabiliyorsunuz karakterlerinizi. Ben hatta şunların birleşmesinler. Evet, iki, iki, ikili oldular. Böyle arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Bakın üç tane Mio oldu. <laughs> İsterseniz daha fazla daha yapabilirsiniz. Mesela klonlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar klonlayın. Çoğalmasını istiyorsanız çoğaltabilirsiniz. Biraz daha çoğaltalım. Arkadaşlar sizin eğlenmeniz için amaçlıdır bu, bu video. Arkadaşlar Minogil'i çoğalttık gördüğünüz gibi. Kaç kardeş oldular hiçbir belli değil. Şimdi arkadaşlar klonu bırakalım. Biz Mio'yu alalım hemen. Mio muydu bu? Hayır, sen Mio değilsin. Hanginiz Mio'ya? <laughs> Hanginiz Mio? O giden kız mı acaba? Durun bir kafamı karıştırıyorsunuz. Sen Mio'cum. Tatlım sen şu an bizimle gelmek zorundasın. Şimdi arkadaşlar bazı insanların merak ettiği şu soru ki e, hemen buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Mio'yu küçültmek istiyorsanız buraya gelmeniz yeterli. Bakın burada küçültebiliyorsunuz. Küçülüp büyüyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen seni alabilir miyiz acaba? Oğlum alabilir miyiz oğlum? Pardon arkadaşlar. İzlediğim kanallardan şey çıkıyor da. Arkadaşlar bu da çocuk üniforması. İşte çocuk üniforması, bir çocuk üniforması gidelim. Neyse asıl kendimiz giyelim. Tamam. Mia, Mio'yu küçültmek istiyorsanız, küçültüp büyütmek istiyorsanız da bir tane elinize bu proporsiyona tıklayın. Furniture tıklayın. Ee, burada masa almayacaktım. Dur masayı. Bu değil, bu örtü. Serimin devamına ne gelsin istiyorsunuz? Arkadaşlar okul dizisini devam ettireceğim ama birazcık düşünmem lazım. Yarın da Roblox, belki bugün de Roblox videosu çekme ihtimalim olacak evet arkadaşlar. Mia'cığım sen oraya oturabilir misin? Lütfen. Tatlım lütfen otur. Teşekkürler. Şimdi buraya gelip Mio'yu nasıl küçülteceğinizi göstereyim. Buradaki ilk kısmını eğer şey yap oluyorsa burada küçültebilirsiniz. Ee, Mio'yu da tabii burada... Ay biz görmeyecektik Mio'yu değil mi? Evet. Mio'yu küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bakın mesela onu daha fazla <laughs> büyütelim. Aklıma komik bir şey geldi arkadaşlar. Şey... <laughs> O kadar büyüdü ki. Dur. <laughs> Evet Mio'yu, Mio'cum oraya oturur musun tatlım? Sana büyümeni istemedim ben. Evet arkadaşlar böyle küçültüp büyütebilirsiniz karakterinizi. Ben oradan yapıyorum. Peki ya bebek animasyonu, mesela bebek şey yapması. Mesela bebek animasyonu yapmasını istiyorsanız burada bir tane animasyonlar var. Böyle Sakura School'un kendisinin animasyonları var. Önce biraz uzun gidiyorum ki bulabileyim. Bebek heh. Bu biraz örümcek gibi oldu.
Heh. Evet arkadaşlar, şöyle bebek yapabilirsiniz. Burada hani ağlayan bir bebek yapabilirsiniz bu animasyonu. Adı Umsedence doksan iki e, pozda yani arkadaşlar. Eğer böyle emeklemek istiyorsa bunun, bunu kullanmanız yeterli. O da The Pinkers Walk diye bir şey bu. Göstereyim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanaldan çıkmayın. Bakın elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Arkadaşlar neden video gelmiyor? Kanalda, kanalda güzel videolar çekmem için bana gereken bir sürü la malzeme lazım ki o zaman çekebileyim. Arkadaşlar beni seviyorsanız lütfen like yapıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buna bin beş like değil de on bin, on bin like gelmesini çok istiyorum. Keşke öyle gelebilse ama gelmiyor kaç gündür. Ee, gel istiyorsanız yapabilirsiniz, istemiyorsanız yapabil-, yapmam, yapmanıza gerek yok. Önemi yok zaten. Ben onu önemsemiyorum. Arkadaşlar artık topluluk kısmı açıl, açılırsa artık çekilişler falan yapmayı düşünüyorum. Ve mağazam eğer güzel böyle The Sims dört ile alakalı videolar yapmaya çalışacağım en kısa zamanda. Bilgisayar düzelirse kadar. Ya kafam da çok karıştı arkadaşlar. Her neyse. Bu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sakura ile kalın. Mutlu kalın. Mua!